Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu olmanızı temenni ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün de kahvemi sizler adına içip sizler adına güzel niyetlerde, dileklerde bulundum. Sizler de isteklerinizde, dileklerinizde bulunun. Pozitif enerjilerinizi gönderin. Bakalım fincanım bugün neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Hatırlatmalarımı yapayım arkadaşlar. Emeklerimin karşılığı olarak YouTube kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bununla birlikte genel tarot açılımları, desteni seç ve tarotlarla ilgili birçok bilgiyi Hacer'le Tarot kanalımda paylaşıyorum. Açıklama bölümüne linki bırakacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, hadi o zaman geçelim fincanımızın dışına. Yükün o kadar ağır ki her geçen gün bu yük biraz daha ağırlaşıyor. Kendini anlamakta, bazı şeyleri ifade etmekte zorlandığın bir sürece girmişsin. Sanki o karanlık, çıkmaz, çözümünü bulamayacakmışsın gibi geliyor birçok sorunun. Lakin sana destek olacak birisi var. Ailenden olmayan birisi ama sevgi beslediğin, kalben bağlı olduğun birisinden bahsediyorum. İnişlerin çıkışların her zaman var ama uzaktan senden haber bekleyen birisi mevcut. İnişlerin çıkışların var derken şunu da eklemek istiyorum. Bunu en çok kendi kendine yapıyorsun. Aniden mutluyken aklına geçmişten gelen bir olay ya da herhangi bir şekilde o olayı anımsatacak bir şey yaşaman da yeterli. Evet, geçelim fincanımızın içine. Aklından geçen dileğin, isteğin ya da yapmak istediğin şey için emin olmalısın. Bu sana bağlı. Elbette istemek, maddiyat ya da birçok konuda da desteğin olması gerekiyor ama sen burada en önemli unsursun. Dileğin olacak ve mutlu olacağın iki haber daha alacaksın peş peşe dileğinden sonra. Parasal olarak çok bunalmışsın. Maddiyatın artık birçok konuda seni gerdiğini görüyorum. Gerginliğin her geçen gün biraz daha devam ediyor. Ona buna muhtaç olmayayım, birilerinden bir şey istemeyeyim derken bir bakıyorsun aksine ne istediğini alabiliyorsun, ne istediğini yapabiliyorsun. Ha, bu şey anlamında değil, sersefil bir hitap anlamında değil ama bazı konularda yetemediğin için kendine kızıyorsun. Bu da senin psikolojini, canını, psikolojini bozup canını sıkabiliyor. Bir kişiyle yüzleşme vaktin. Yüzleşmeden kastım sen ne yaptın, sen ne ettin değil. Yüz yüze gelip konuşacaksın o insanla. Yüzüne söylemek istediklerim var. Yani artık yeteri kadar içinde tutmuşsun. Artık bunları dile döküp neyin ne olduğunu söyleyeceksin. Yani aklına koymuşsun. Belirsizliklerim var hayatında. Yani bugün bir şey yapmak istiyorsan ufak tefek engeller çıktığında bırakabiliyorsun, yapmayabiliyorsun.
Bazen canın istemeyebiliyor. Gerçi senin de o kadar haklı, o kadar mazeret demeyelim de yani olması gerekenlere tamam diyorsun ki kendine ayıracak enerjin kalmıyor. Evet, belli belirsiz, çok belirgin değil. Bir rakamı var. Çok belirgin olduğunu düşünmüyorum benzediğini. Ama benim hissiyatım bir rakam olduğu yönde. Birli bir vakitte ayın 1'i, 11'i, 21'i, 31'i bir olan bir süreci olarak yorumluyorum arkadaşlar ben. Birli bir vakitte senin sıkıntında rahatlaman var. Bir adım atacaksın hayatında. Yeniliğe doğru, iyiliğe, güzelliğe doğru. İçinden diyebilirsin ne zaman ya ben nasıl yapacağım ya uf, hep iyi olacak ama olmuyor. Hayır, bu senin enerjinle ilgili. Burada hadi iyi olacak, iyi olacak, kendi kendine oturduğun yerden bunu söyle. Üzgünüm. Hatta bununla ilgili videonun sonunda ufak bir konuşmam olacak. O yüzden harekete geçme vaktin, yeni adımı öyle ya da böyle zorla ya da bekleyerek atacaksın. Senin hayatında isminde C harfi olan birisine bir bağın, hani der, nasıl anlatayım sana? O yaparsa, isminde C harfi olan birisi hani vesile olursa, yardımcı olursa ilerlemeyi düşündüğüm başka bir konu da var. Yapmak istediğin çok şeyi biriktirip kafanı allak bullak etmişsin. Bir de kuruyorsun. Kendi kendini dolduruşa getiriyorsun, kuruyorsun. Olanı olmayanı, buna sinirlenebiliyorsun. Yo, hiç alakası yok, ben hiç sinirlenmiyorum desen de bunu kendine yapıyorsun. Nedeni iyi düşündüğünde iyi olacağını biliyorsun ama sen genelde olumsuz düşünmeyi ya da olmayan şeyleri kötüye yormayı ve sinirlenmeyi ya da üzülmeyi tercih ediyorsun. Tabii ki bu senin tercihin ama bence olumlu her zaman olması gerekiyor. Şimdi şurada hemen göstereceğim. İsminde A harfi olan birisiyle bir konuşmam var. Aynı zamanda tekrardan şöyle göstereyim hemen. 5 rakamı şu ucu şöyle aşağı doğru geliyor. Silinmiş gibi gözüküyor. Beşli bir vakitte sana bir haber gelecek. Aslında bu haberi bir nebze de olsa belki bir ümit bekliyorsun ama o haber öyle ya da böyle senin ne denir ona artık, çevrenden bir şekilde sana gelecek. Yani seninle iletişime geçilecek. Çok kişi yolundan çevirmeye çalışmışsın. Kötü olduğunu görmüşsün, iyi olmayacağını hissetmişsin. Birçok konuda herkese, çevrende çoluğun, çocuğun, kardeşin, akraban, annen, baban hiç fark etmez. Hepsine yardımda, destekte bulunmuşsun. Elini uzatmışsın, sürekli onları kötü yollardan çekmişsin. Ama insanlar bazen hani bırakmak lazım, hani bırak gitsin. Çünkü sen ne kadar söylersen söyle bazen yaşamadan bunu karşındaki kişi anlamıyor. Cebelleşmenin sadece seni yorduğunu bilmelisin.
Şimdi maddiyatında, iş hayatında eğer gerçekten iş istiyorsan ya da bir kariyer, okul, eğitim ne olarak düşünüyorsan, işin yoksa, emekliysen vesaire, herhangi bir şekilde çalışmıyorsan bunları kabul etmeyebilirsin. Ama iş arayıp işte kendi kariyerinle ilgili birinden medet ummuşsun. Bu senin yıkımın olmuş. Bir beklentiye girmişsin. Elini uzatmışsın, avuçların bomboş kalmış bildiğin, bu konuda çok sinirlenmişsin. Tekrardan atağa geçeceksin. Bu demek değil ki arşa çıkacaksın, işçi olarak başladığın yerde fabrikanın sahibi olacaksın değil. Yeni bir adımla diyeceksin ki tamam, o olmadı, bu olacak. Ben biliyorum, nasibin nereden geleceğini asla tahmin edemezsin. Ama senin çok güzel nasiplerin var. Elin bereketli. İstediğini aslında aklına koyduğunda elde edecek kapasitedesin. Kimseye muhtaç olmamak en büyük isteklerin, arzuların, idolün artık ne dersen yapmak istediğin şey. Çünkü birine bir kere minnet etti mi yine ardı arkası kesilmiyor. Ya da birine iyilik yaptığında o senin şey sanıyor, iyilik yapmak zorundasın gibi sanıyor. O yüzden hep mesafeli davranıyorsun. Her ne olursa olsun işinle, kariyerinle ilgili yükselmelerin mevcut. Yavaş yavaş hareket etsen bile gideceğin yola varacaksın. İstediğin bir adalet var. İkili ilişkilerde ilahi olarak ve gerçek hayatta da olabilir. Lakin içinden istediğin, yani yüreğinden gelip kopan bir adalet var. Yapılanın aynısını karşı taraftan da istiyorsun. Ne eksik ne fazla. Bazı şeylerden tiksinmişsin. Beklenti haline girdiğin her şey olumsuz olduğu için artık ne diyeyim böyle, ya bu da olmaz, bu da olmaz. Ardı arkası kesilmeyecekmiş gibi. Hayır, aslında başkalarına karşı enerjin çok yüksek. Yani insanları motive edip onlara moral veriyorsun, onlara yön gösterebiliyorsun ama kendine ve bir şekilde enerji veremiyorsun. Ufak tefek yılanlarını görüyorum. Ben yılanı para olarak yorumlarım. Hanende bir maddiyat olarak gel git para söz konusu olabilir. İki ayrı kalabalık ortama gireceksin. Birisiyle ilgili biraz önce adalet istediğini söyledim ama aslında olay çok basit. Onunla ilgili ikili ilişkilerde söylüyorum, gördüğüm için hemen yorumlayayım onu. Aslında olay konuşulup çözülebilecek. Yani hani derler ya bir şekilde iletişime geçersek konuşarak çözebiliriz bu konuyu diyorsun sen. Lakin karşı taraftaki insan konuyu konuşmak yerine tartışmaya dönüştürebilecek ya da hıra güre dönüştürebilecek kapasitede. Bunu da söyleyeyim. Kalabalık ortamlara gireceksin. Ayrı ayrı iki tane bu kalabalık ortamlarda dikkat çekeceksin. İçin artık Ferahlama yoluna giderken biraz da olsa düşüncelerinden ötürü kararmaya başlamış. Lakin şunu söyleyeyim, yine de içinde bir ferahlık söz konusu. İnanıyorsun, bir şeylere güveniyorsun. Seni koruyan bir şeylerin varlığından haberdarsın, hissediyorsun. Gözyaşların var, kendi kendine yüklenip ağladığın, kendine kızdığın, sinirlendiğin bir süreç söz konusu. Asla insanlara göstermek istemediğin bir yüzüm var. Aslında bu konuda da haklısın. Çünkü anlayabileceklerini ya da yardımcı olabileceklerini düşünmüyorsun. Tabağımıza geçelim. Çok fazla düşüncen, çok fazla sıkıntım var. Ama şunu bilmelisin, dileğim biraz önce fincanı açmadan da söyledim. Akıp gidip oluyor. En çok sana bağlı bu. Senin istemene bağlı. Sıkıntılarını dilekten sonra zaten teker teker atacaksın. Seni avucunun içinde bilen birisini görüyorum. Yani sen ona o kadar yüz vermişsin ki, o kadar iyilik yapmışsın. Bazı hatalarını görmezden gelmişsin. Çoğu zaman onun sorumluluklarını üstlenmişsin. O da kendini bir halt sanıp o benim her zaman avcumun içinde, istediğimi yapar, istediğim zaman gelir, istediğim zaman gider. Tabiri caizse senin sevgini farklı şekillerde kullanmaya çalışan birisinden bahsediyorum. Onunla ilgili bir dileğin daha mevcut. İstediğinden sonra tekrardan bir dileğin gerçekleşebilir. Kafan allak bullak, çok karışık, düşündüğün yani çözemediğin birçok konu var ve konuların sürekli birbirleriyle bir bağlantısı var. Kenarda üzülüp kalmışsın. Hani ne söylenirse söylensin, ne yapılırsa yapılsın artık hiçbir şey söylemek istemiyorsun. Birilerinin sürekli o onu dedi, bu bunu yaptı. Bunlar seni o kadar çok sinirlendiriyor ki. Evet, bu sinirlenmen ani çıkışlara sebep olabilir. Ferahlamalarım var ama bu ferahlamalarını çevrende bulunan insanlar yok ediyor. Enerjinin düşüşü senin düşüncelerinden kaynaklı. Kendi kendine düşün. Tabii hayatın ya da yaşanmışlığın etkileri de var. Sadece senin düşünmenle değil, yaşadıklarından ötürü de bunları söyleyebilirim. Atım, muradım var ama senin atının muradını, atının üstünde başka birisi var. Yani senin isteğini durdurmak isteyen, bu şu demek değil. Ya ben gideyim de bunun isteklerine, dileklerine engel olayım değil. Senin istediğin bir olay var ama sen başkalarına yöneldiğin için o muradın, isteğin artık sana doğru gelmiyor. Hani sen durdurduğunu düşünebilirsin ama işin aslı senin kendin durdurman. İlk önce o muradındaki yanlış şeyleri, kişileri, düşünceleri bir kenara bırak. Daha sonra o at zaten sana doğru gelecek. Evet arkadaşlar, bugünlük genel kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet, nacizane çoğu yorumda görüyorum. Instagram'dan mesaj da atıyorsunuz arkadaşlar. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Zaten buraya kadar dinlediysen <laughs> gerçekten uzun zamandır benim ailemin içindesindir demek. Şunu söylemek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Tek tek elimden geldiğince okumaya çalışıyorum. Daha önce de söyledim, yorumlarda da gördüm ne hastalığım var diye. İlerleyen zamanlarda söylerim arkadaşlar. Sonuçları bekliyorum. Sonuçlar gelsin. O zaman ama hastaneyle ilgili gitgellerim var. Kendi hayatımla ilgili birçok problem herkeste olduğu gibi bende de mevcut. Elimden geldiğince ama size vakit ayırmaya çalışıyorum. Öncelikle o güzel yorumlarınız, beğenileriniz, destekleriniz için, sürekli bana pozitif enerji verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Siz iyi ki varsınız. Size kimse bunu söylemiyorsa bile ben söylüyorum. Çünkü benim hayatımda ufak da olsa bir olumlu olay, bir olumlu cümle beni mutlu edebiliyor. Bazen hepimizin hayatında ufak tefek şeyler bile canımızı sıkarken ufak tefek mutluluklar da gülümsetebiliyor. O yüzden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi nacizane biraz önce istek dilekle ilgili konuşmuştum. Şunu söylemek istiyorum. Ben istiyorum. Ne istiyorum? İş istiyorum. Bekliyorum. Allah'ım sen hayırlısını ver diyorum. İş bekliyorum oturduğum yerden. Ya da bir dilek, istek, bir yere gitmek istiyorum. Ama oturduğum yerden. Çok çok özür dileyerek söylüyorum. Oturduğu yerden mükafata ulaşan tek canlı tavuktur. Tavuğun da bir yerleri acır, canı yanar. Anlatabildim mi? O da zaten yorulur bir bölümde. Şunu söylemek istiyorum. Bir şeyleri istiyorsan harekete geçmen lazım. İş arıyorsan çıkıp gerekirse tek tek araman lazım. Çünkü kimse kimse için çabalamıyor. Sen kendin için çabalıyorsun. Biriyle konuşmak istiyorsan 3 tane aracı koyacağına ya da herhangi bir şekilde iletişime geçmeye çalışacağına daima iletişim, yüz yüze iletişim iyidir. Ne hissettiğini görürsün, anladığını, halini, hareketini, içsel olarak zaten duygularını ortaya koyarsın. Kalk, kendin hallet. Dileğin, arzun bir yere mi gitmek? Bunun için maddiyat gerekiyorsa ilk önce maddiyatını ayarlaman lazım. Elbette gökten kimseye para yağmıyor. Herkesin maddi sıkıntıları, problemleri olabilir. Ama yapmak istediğim bir hedef varsa demek istediğim şu. Çabalamaktan, bir yerlere ilerlemekten asla korkmamalısın. Hayat zaten bu şekilde mücadele ederek sürüyor. Hani ben bunu bıraktım, hiçbir şey istemiyorum dediğimizde bu bizim dinlenme sürecimizdir. Aslında sen bir şey bırakmadın. Birazcık dinleneceksin, kafanı dinleyeceksin. Kafandaki düşünceler çok yoğunsa, her şeyi düşünüp geçmişi sürekli takıyorsan ben sana hak veriyorum. Çünkü hepimiz insanız. Geçmişte yapılan çoğu şeyi birbirimiz, yani İyilik yapsa da 40 tane iyilik yapsın sana. Ama bir tane kötülük o 40 tane iyiliği götürebiliyor. Bize karşı yapılan olarak değil, biz yine iyilikleri görmeye çalışan insanlarız. Ama o kötülük, bir tane kötülük öyle büyük oluyor ki, hayatını öyle zindan ediyor ki sen o 40 tane iyilik değil, isterse bir sürü 40 tane olsun, hiç önemli değil. Sen üzüldüğünle kalıyorsun. Hayat bu döngüde her ne olursa olsun senin elinde avucunda, bunu bilmelisin. Kim ne derse desin. Ben eskilerin sözlerini, atasözlerini, yaptıklarını, deneyimlerini çok severim. Yaşanmışlıktır insanı bir yerlere getiren. 10 yaşındaki çocuğu başka bir 10 yaşındaki çocukla karşılaştırdığında bakıyorsun çok farklı hayatları var. Ya da 60 yaşındaki insanla başka bir 60 yaşında birisi el bebek gül bebek yıllarını geçirmiş. Yani tabiri caizse şunu bile kaldırmamış. Ama birisi hayatın sillesini yiyip elekten geçmiş, birçok konuda yara almış, evladı, çoluğu, çocuğu, eline attığı her şey elinde kalmış ama hayata gülümsebiliyor. Memnuniyetsizlik çok farklı bir konudur. İnsanlar elindekinin asla kıymetini bilmez. Biz de dahiyiz. Hiçbir zaman elimizde ayağımızda bir yara oluşmadan ya da bir yerimizi kaybetmeden, vücudumuzda canımız yanmadan o şeyin kıymetini bilmeyiz. Kaybettiğimiz zaman bunu anlarız. Elbette elimizden geldiğince doğru olanı yapmaya çalışıyor olabiliriz ama yoruluyoruz, insanız. Sadece dinlenmen lazım, kafanı dinlendirmen lazım. Bırak kim ne derse desin. Her zaman söylüyorum, yine söyleyeceğim. Bu hayat senin, en güzel şekilde yaşamalısın. Yaşamın seni sadece evinin dışına çıkarabiliyorsa çık. Aldığın havaya şükret. Ya da konuşabildiğine şükret. Elimizde bulunanlara çünkü şükretmek zorundayız. Ben böyle düşündüğüm için söylüyorum. Ama tutup da kendimizi başka birileriyle karşılaştırmak ya da bunu yaptı ben niye yapamıyorum? Bu sadece seni yıpratır. Herkesin ayrı bir derdi vardır. Kiminin ekmeği yok, kiminin pırlantası küçük, bilemezsin. Herkes kendine bir şeyleri dert edinebilir. Ama sen kategorinde farklı bir yarıştasın, onlar başka bir yarışta. Sen bunu dengeleyeceksin. Umut etmek, inanmak, bunlar bizim hayatta kalbimiz, sevgimiz, insanlarla bir şekilde iletişim olmamız, sahip olduğumuz en güzel şeyler olduğunu düşünüyorum. Siz de benim tabii ki en güzel sahip olduğum şeylerden bir tanesisiniz. İyi ki varsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Arkadaşlar cumartesi, pazar biraz dinleneyim. Pazartesi günü bir şey olmazsa ya da salı günü artık burçlara başlarız, videolarımıza başlarız. Ama tabii ki söz vermiyorum. Nasip kısmet, elimden geldiğince isteklerinize yanıt vermeye çalışacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Enerjinizi kaybetmeyin. Elbette üzüleceksin, sıkılacaksın, gerektiğinde ağlayacaksın. Ama gülümsemeyi unutma.
İyi ki varsın. Bu da benim sana en güzel sözüm olsun. Hoşça kal.